Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için peynirli puf böreği videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken bir keyif alarak izlersiniz. Böreğimin hamuru için bir çay bardağı yoğurdumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 2 tane yumurta ekliyorum bu şekilde. Evet, yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi kontrollü şekilde ununu ekliyorum. Öncelikle 2,5 su bardağı un ekleyeceğim. Daha sonra ilave edeceğim şu şekilde. Şimdi hamurumu yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi bayağı cıvık oldu. Yarım su bardağı daha un ilave ediyorum şöyle. Evet, gördüğünüz gibi daha ele yapışan bir hamur. Bunun için bir yarım su bardağı daha un ilave edeceğim. Unu hiçbir zaman bir anda eklememekte fayda var. Benim gibi bu şekilde kontrol eklemekte her zaman fayda var. Şimdi tekrardan yoğuruyorum. Evet, hamurumun kıvamı gayet güzel oldu. Toplamda 3,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alacağım. Evet, tezgahımın üzerine almış olduğum hamurumu şöyle toparlıyorum güzelce. Ve bir 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum bu şekilde. Evet, dinlenen hamurumu şimdi oklavamın yardımıyla güzelce açıyorum. İsterseniz siz küçük küçük bezeler alarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde gördüğünüz gibi büyük açıp hepsini aynı anda yapmayı çok seviyorum. O yüzden böyle büyük açıyorum. Çok da ince açmadım, gördüğünüz gibi yarım santimetre kalınlığında açtım. 250 gram peynirimin içerisine de bir tutam maydanoz ekledim ve şimdi hazırlamış olduğum içimi böyle aralıklı olarak koyuyorum. Ve şuradaki uç kısmı üzerlerine kapatıyorum ve bir çay tabağı yardımıyla kesiyorum. İsterseniz rulet de kullanabilirsiniz keserken. Ben şöyle çay tabağıyla kesmeyi daha çok seviyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir anda 3 tane börek çıktı. Şimdi bunları bir örtümün üzerine alıyorum şöyle. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Açmış olduğum hamur bitene kadar böyle yapıyorum. Evet. Şimdi de kesiyorum. Bu artan parçaları da tekrardan beze haline getireceğim. Tekrardan açacağım. Gördüğünüz gibi hepsi aynı anda çıkıyor. Evet, bunları da örtümün üzerine alacağım şimdi.
Bütün puf börek hamurlarımı hazırladım gördüğünüz gibi. Bu arada da yağımı ocağıma aldım ve yağım güzelce ısındı. Şimdi hazırlamış olduğum böreklerimi yağımın içerisine bırakıyorum ve önlü arkalı güzelce kızartıyorum. Evet, çevire çevire her tarafları eşit kızarsın diye arada bir çeviriyorum böyle. Şimdi kızarmış olan puf böreğimi şöyle çok da güzel kabardı gördüğünüz gibi havlu kağıdımın üzerine alıyorum. Bütün hamurumu şimdi bu şekilde kızartacağım. Gördüğünüz gibi benim puf böreklerim şu an servise hazır. Yumuşacık, çok güzel oldu. Şöyle sizlere de içini göstermek istiyorum. İncecik, daha sıcak olduğu için kesemedim, kopartamadım. Evet, sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.